Aşk başka bir şeydi. Hele de ölüme aşk daha başka bir şeydi. Mümin için ölmek Allah yolunda, şehadet şerbetini içmek daha da başka bir şeydi. Dile kolay. 70.000 kişiye şefaat eder der Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şehadet şerbetini kim içtiyse mahşer günü, kıyamet günü 70.000 kişiye şefaat eder. Onları cehennemden kurtarır. Gel de şimdi heyecanlanma. Gel de bu söz üzerine şehitlik mertebesini isteme. Şehadet şerbetini içmek isteme. Bu sevinçle Hazreti Nevfel eşini, çocuklarını ve garip anasını alıp Resulullah'ın yanına koştu. Ya Resulallah buyurdu. Ya Resulallah, bir dua etsem duama amin der misin? Bu Nevfel'in duasına amin der misin? Resulullah dönüp genç Nevfel'e baktı ve Nevfel ellerini havaya, semaya açıp şöyle dua etti. Ya Rabbi, beni şehadet şerbetiyle onurlandır. Beni şehit et.
Bu iki yetim çocuklarımı babasız bırak. Eşimi dul eyle. Anamdan bu evladını al. Beni şehit et ya Rabbi. Resulullah'ın gözleri doldu. Harp zamanı geldi. Nevfel gözleri parıltılı silahını kuşandı. Orduya katıldı. Nevfel'in geç eşi gözleri yaşlı uğurladı onu harbe. Garip anası Resulullah'ın yanına geldi. Ya Resulallah dedi. Bizim Rabbimizden gelene hiçbir itirazımız yok. Ama ben yine de onu önce Allah'a sonra sana emanet ediyorum. Çünkü bizim başka kimsemiz yok. Resulullah şöyle dönüp iki yavruya ve Nevfel'in genç eşine bakarak tamam dedi. Tamam. Emanetinizi kabul ediyorum. Resulullah Nevfel'i yanına çağırdı. Ya Nevfel dedi. Bu harpte sana hem şehitlik sevabı hem de bu savaşta Allah yolunda yürümenin sevabını teklif ediyorum. Nevfel döndü. Ya Resulallah, İnşallah Rabbim bana şehadet şerbetini nasip eyler. Resulullah'ın yine gözleri doldu. Ve harp yapıldı. Harbi kazandılar. Ganimetlerle Medine'ye dönüldü.
Hazreti Ali radıyallahu anh naklediyor. Harpten dönmüştük. Bütün Medine yolumuzu gözlüyordu. Allah'tan gelene herkes razıydı. Herkes kabuldü ama yine de bir umut. Gözleri parıltılı o çocukların babalarının yollarını gözlemesi hala gözümün önünde. Önde Resulullah, Medine'ye girdik. Nevfel'in garip anası, iki çocuğu ve eşi, hanımı Resulullah'ın yanına geldiler. Resulullah boynunu büktü. Gözleri doldu, hiçbir şey söyleyemedi ve eliyle arka tarafı işaret etti. Hemen arkasında ben ve Osman vardık. Resulullah'ın bu hareketini görünce biz de aynı şekilde arka tarafı işaret ettik elimizle. Bir yerde aslında Resulullah'ı takip edip Resulullah'ın yaptığını yapıyorduk. Resulullah'ın izinden yürümeye çalışıyorduk. Ama söyleyecek bir şey de bulamıyorduk. Ne söylenebilirdi ki? Hemen arka tarafımızda Ömer'e doğru koştu Nevfel'in genç eşi. Ömer, o da boynunu büküp eliyle Resulullah'ın yaptığı gibi arka tarafı işaret etti. En arkada gelen dostların en sadığı, ismi namı Sıddık, Ebu Bekir Sıddık geliyordu.
Ebu Bekir'in arkasında kimse yoktu. O eliyle arkayı işaret edemezdi. Aslında bir yerde çok zorda kalmıştı. Bir yandan Resulullah'ın yaptığının aynısını yapıp eliyle arkayı işaret etmek, Resulullah'ı taklit etmek istiyordu. Resulullah'ın yaptığını yapmak istiyordu. Resulullah gibi olmak istiyordu. O ne yaptıysa Allah için o da aynısını yapmak istiyordu. Ama yalan da söyleyemezdi. Arkasında kimse yoktu. Ebu Bekir boynunu yere doğru büktü. Gözlerinden gelen yaşlarla haykırarak ellerini yukarı kaldırdı. Ya Allah! Ya Nevfel dedi. Bir anda cihanı alem sustu. Havada uçan kuşlar bile durdu. Yerde yürüyen karınca bile durdu. Her tarafı bir sessizlik bürüdü. Ebu Bekir'in gözlerinden yaşlar akıyordu. O sessizliğin ortasında gerilerden bir toz bulutu yükseldi. Bir atlı geliyordu. Son hızla, dört nala, sanki bir şeye yetişircesine koşarak bize doğru geliyordu. Medine'nin girişinde duran bu topluluğa doğru geliyordu. Herkes yönünü bu gelen kişiye doğru çevirdi. Gelen atla Ebu Bekir'in yanına yaklaştı. Beni mi çağırdın? Ey Ebu Bekir, ya Ebu Bekir dedi. Evet, bu gelen o harpte şehit düşen Nevfel'di. Hemen ardına Cibril Resulullah'ın yanına geldi. Resulullah Cibril'e döndü ve Cibril şöyle dedi. Ya Nebi, Ya Resulallah, Rabbi Rabbisi dedi ki, eğer Ebu Bekir bir kez daha ya Allah deseydi, onun bu nidasına karşılık ben bütün şehitleri diriltecektim.
Ebu Bekir'in bu hüznüne Rabbi Rabbisi dayanamadı. Nevfel'i gönderdi. Bir kez daha dedi, ya Allah deseydi Allah Azze ve Celle bütün şehitleri diriltecekti. Resulullah'ın gözleri yine doldu. Yüzünde bir tebessüm. Evet dedi. Evet. Ebu Bekir dedi. Benim sıddıkım, benim dostum dedi. Benim yoldaşım, benim mağara arkadaşım. Ölüleri dirilten Ebu Bekir dedi. Kardeşim İsa gibi benim de dedi ümmetimde, sahabemde bir ölüleri dirilten var dedi. Allah Azze ve Celle yine buyurdu. Ya Cibril, söyle. Söyle Ebu Bekir'e. Söyle ben ondan razıyım. O da benden razı mı? Ya Rabbi, Ebu Bekir kulunun yüzü suyu hürmetine bizlere affeyle. Ölüleri dirilten sahabe Ebu Bekir'in, Resulullah'ın sadık dostu Sıddık'ı Ebu Bekir'in yüzü suyu hürmetine bizlere affeyle. Ebu Bekir secdeye kapandı. Ağlayarak ente razı Rabbi, ente razı. Ben de razıyım senden ya Rabbi, ben de razıyım. Eller semaya açıldı. Gözler yaşlı, dualar edildi. Ya Rabbi bizden de razı ol. Bizden de razı ol. Ne güzel. Rabbim bir kulundan razı. Peygamber olmayan ama peygamberin en iyi dostu olan Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerimesinde mağara arkadaşı, yol arkadaşı diye bahsettiği Ebu Bekir. Ya Nevfel, nasıl bir şehitsin? Nasıl bir şehadetlik bu? Nasıl bir teslimiyettir ki bu? Rabbim bir dua üzerine, bir sözün üzerine şehadetlik makamını size nasip ediyor. Nasıl bir teslimiyet, nasıl bir Allah sevgisi, nasıl bir Resulullah sevgisidir bu?
Ve bu tekrar dirilmenin üzerine Hazreti Nevfel birkaç yıl daha yaşamış. Bu süre içerisinde iki çocuğu daha olmuş. Yine bir harp sırasında şehit düşmüş. Allah ne Ebu Bekir'in sözünü ne Nevfel'in sözünü yere düşürmemiş. Nevfel'e yine şehitlik mertebesini nasip etmiş. Rabbim Nevfel kulun, Ebu Bekir kulun, Ömer bin Hattab kulun, aslanım dediğin Ali kulun, adaletim dediğin Ömer kulunun, bu sahabe-i ikramın yüzü suyu hürmetine ya Rabbi bizlere affeyle. Biz günahkar kullarına affeyle.